Şimdi sizi dinlemeye devam edeceğiz. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız. Hattımızda bir seyircimiz var. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Nur Hanım. Hayırlı yayınlar diliyorum hepinize. Adil Bey merhaba.
Çok teşekkürler.
Merhaba, sağ ol.
Buyurun, nasıl yardımcı olalım size?
Ee, ben e, artık önüne geçemediğim, on yıldır hani bunun çözümünü bulamadığım, ne yapsam hani kavga da ettim, sustum da, küstüm de, bağırdım da ama artık bunun önüne geçemediğim bir sorunumu paylaşmak istiyorum sizinle.
Hı. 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 Buyurun.
Dinliyoruz.
Ee, severek bir evlilik yaptık. Şu anda on yıllık evliyim. Üç tane de çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Hı hı.
Evet.
Evlendiğimiz günden beri eşimin hani böyle çok yakın bir akrabasından bir bayanla eşimin hani onunla şakalaşmasını, gülmesini, samimiyetini e, gör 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 artık ben zaten kıskanç bir insandım. Hani severek evlenmişim. Hani bunu eşime söyleye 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 artık eşimin kafasında öyle bir şey oluşmuş ki şu anda istese de istemese de bakışları ona doğru gidiyor. Ee, ilgisini çekiyor. Hani ben ona konuşma etme dediğim zamanlarda bile biraz kendini çekiyordu. Ama artık şimdi o insanlardan biraz uzaklaştık ama bu sefer de hani bana yakınlaşmak yerine o kadına bakışlarını çeviriyor.
Evlendiğiniz ilk günden beri bu kadın sizin hayatınızda var mı?
Evet, var.
Var. Ee, peki kadın evli mi?
Evet, evli.
Kadın da evli. Peki sizin tepki gösterdiğiniz gibi onun da kocası tepki göstermiyor mu? Bu ne samimiyet, bu ne laubalilik diye.
Yo. Hayır, hayır.
Ha, gayet rahat adam.
Göstermiyor. Evet, biz bunun yüzüne hani bir dört yıl falan, dört beş yıl falan bir konuşmadık, etmedik.
Hmm.
Ee, ama yine
Bir şey soracağım. Acaba siz böyle fazla alıngan olabilir misiniz? Bize biraz anlatır mısınız? Uzmanımız da burada çünkü size yol gösterecektir.
evet.
Nelerinden rahatsız oluyorsunuz? Ne yapıyor bu kadın?
Ya e, hani mesela ben onun eşine karşı öyle samimi davranmıyorum ama o benim eşime karşı hani hemen giriyor lafa.
Ama o samimiyet ne mesela, ne yapıyor? Ee, geliyor eşinize sarılıyor mu, öpüyor mu? Ne bileyim, biraz onu açın bize.
Mesela mesela bir yemek yiyoruz, e, atıyorum eşimin yanına oturuyor. E, eşimle böyle hani gözünün içine bakarak böyle samimi samimi şakalaşmalar etmeler.
Evet. Kadınlar anlar beden dilinden.
Hmm.
Ee, ne bileyim işte yani her şekilde bir yolunu buluyor yani samimiyet kurmak için,
Hissediyor onu.
Yakın akraba mı bu kadın?
yakınlık kurmak için bir yol. Evet, aynen öyle.
Yakın akraba. Peki sizin fark ettiğiniz etrafınızdakiler de fark etmiyor mu?
Evet ya ben bunun için hani
Bir tek siz mi fark ediyorsunuz bunu?
yo herkes fark ediyor ama e, hani o, o zaten böyle bir karakterdi diye hani herkes onu öyle kabullendiği için
Ha, kabullenmiş herkes onu.
evet herkes ona şekilde kabullendiği için hani ben bu acaba ben mi alınganlık yapıyorum diye psikoloğa da gittim, tedavi gördüm.
Hı hı.
Psikolog hani bu ilaçları kullan, biraz da hani gittik konuştuk ettik. Hani bir düzel
Psikolog ilaç veremez de psikiyatristler.
Tamam, psikiyatra
ondan sonra bu
Hı.
gitmiş.
duruma bak.
Hı hı.
dedi.
Hı hı.
Tamam. Ee,
E, ben şu anda hani kadın eşime e, böyle yakın değil ama artık eşimin bakışları kadında. Ben artık yani bunun önüne geçemiyorum.
Hmm.
E, kadını durdursam bir yerde eşimi durduramıyorum. Artık eşimin bakışları, gözleri sürekli onun üstünde. Ben, ben artık bunu alamıyorum.
bir kadın hisseder bir de yani.
Kesin.
Eşimin gözlerini alamıyorum üstünden.
Yüzde yüz. Yüzde yüz hisseder.
Peki eşinize söylediğinizde ne diyor? Ay.
Ya böyle bizzat baktığı yerde hani böyle gözünün içine bakıyorum, neye bakıyorsun der gibi.
Bu mevsimde sinek var. Hı.
Hiç yani hiç sanki normalmiş gibi.
Hayır hayır, bunu eşinize söylüyor musunuz yani?
Hani
Şimdi ben de senin ona bakışlarını yakalıyorum. Bu ne münasebetsiz bir davranış falan.
evet.
Bunu böyle açık açık dile getiriyor musunuz?
Evet. Evet, dile getiriyorum.
Tamam. Ne diyor eşiniz bu durumda?
Ee, beni suçluyor. Beni suçluyor. Yani sen yanlış anlıyorsun, sen yanlış düşünüyorsun, sen hep böylesin.
Hı hı. İnkar.
Suçlamayı tercih ediyor. Hani hatasını kabul etmiyor.
İnkar.
Suçlamayı tercih ediyor.
Anladım. Ne yapması gerekiyor Adil bu durumda?
Şimdi burada kadınların duygularında yanıldıklarını hiç düşünmüyorum. Böyle bir his var sizde ve zaten beden dili de bunu açıkça gösterir. Aynı zamanda karşı tarafta da evli bir kadın var.
Evet.
Akraba olmalarını bir kenara bırakıyorum. O zaten acayip bir olay. Ama her yemekte direkt yanına oturması da bir garip. Onun eşinin ona sahip çıkmaması da garip. Yani çok bilinmeyen de bir denklem gibi. En kısa yoldan yapmanız gereken onları aynı ortama sokmamak. Onları ciddi bir süre boyunca aynı ortama sokmamak. Yani yapabileceğiniz en basit çözümü söylüyorum. Belki bu zor bir çözümdür çünkü ısrar eder aynı ortama girmekte ama burada şöyle bir şey var. Onlar geliyor mu? Geliyor. Tamam, o zaman biz gitmiyoruz. Çünkü bir süre madem aranızda hiçbir şey yok, o zaman senin de onu görmene gerek yok.
Tabii.
Neden aynı ortama gireceğiz?
Bir tavır koyalım diyoruz.
Girmeyelim. Tavır koyması gerekiyor. Aynı ortama sokmayacaksınız.
Ey Allah. Alo, bir diğer telefonumuz hattımızda. Alo, hoş geldiniz.
Alo. Hoş bulduk. Merhabalar Nur Hanım.
Merhabalar, dinleyelim mi sizi? Buyurun.
Evet, e, merhabalar hocam.
Merhaba, merhaba.
E, ben e, on yıllık evliyim.
Buyurun, hemen dinleyelim lütfen.
Hı.
Hı hı.
E, dört tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. E, şöyle bir sorunum var benim. E, şu an eşim benden ayrıldı. Eski nişanlısıyla birlikte, yani evi terk etti diyelim. Eski nişanlısıyla birlikte şu an hayat yaşıyor.
Hı hı.
Evi terk etmesinin gerekçesi neydi? Birdenbire bir gün uyandınız, eşiniz pılını pırtısını toplu git, topladı gitti mi? Yoksa bir süreçten sonra mı bu sonuca geldiniz?
Yok yok, hayır. Zaten evlendiğimizden beri o insan e, sürekli hayatımızın içinde nasıl geçiyor? Bir şeyler yaptığını onu överek anlatıyor, geliyor.
Onlar niye ayrılmışlar?
Yani
Nişanlıymışlar, madem iyilermiş, evleneceklermiş. Neden ayrılmışlar?
e, aileler yüzünden ayrıldığını söylüyor.
Hmm.
Tamam.
Evet.
Evet. E,
Şimdi tekrar sizi bıraktı. Gül gibi karısını bıraktı, eski nişanlısına gitti. Hani bizde tabir böyledir. Gül gibi karısını bırakıyor, başkasına gidiyor.
Tabii.
Siz ne yaptınız bu durum karşısında?
evet o. E, Ya hiçbir şey yapmadım. Ben çok doluydum zaten. on yıldır sürekli onun konuşması, onun e, ismi geçtiğinden dolayı zaten ben şeydim, huzursuzum. E, ben de sessiz kaldım açıkçası gitmesine.
Yani on yıllık koca evden gittiğinde hiçbir şey yapmadınız mı?
Ya en son yani tartıştığımızda hani herkes konuşacağını konuştu.
Hı.
Ya o şekilde şu anda hani bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Onun için hocamı aradım ben.
Yapılacak bir şey kalmadı, anladım. Peki. Ee, burada bir ayrılık olmuş. Peki eşiniz gitti, bir dava açtı mı? Süregelen bir dava süreciniz var mı?
Evet, boşandı benimle
Ha,
Ya boşanma
resmi olarak.
boşandı.
gerçekleşti. Hı, tamam.
Ha tamam.
Evet.
Şimdi peki uzmanımıza sormak istediğiniz nedir?
Ben ne yapabilirim? Üç tane çocukla mesela hani geri dönse kabul edeyim mi?
Ne konuda? Hı.
Sizce geri döner mi?
Ee, bence hani kendi kişilik karakterini e, tanıdığım için geri döneceğini düşünüyorum.
Hayır, o sinyalleri al- alıyor musunuz? Şimdi eskisi gibi sizi arıyor mu?
Ya evet, evet diyeyim.
Yani şimdi kocanız eski nişanlısına döndü. on yıllık karısını bıraktı, ayrıldı. Mahkemede de ayrıldınız. Şimdi eski nişanlısıyla beraberken sizi aramaya başladı.
Evet, evet, evet.
Ha, sizce kocanız sağlıklı bir ruh halinde mi?
Değil, değil zaten hani psikolojik olarak.
Değil. Ee, siz yine de şunu soruyorsunuz. Bana geri dönme sinyalleri veriyor. Dönerse kabul edeyim mi?
Şimdi
Evet yani e, çünkü hep bu şekilde yaptı, devamlı devamlı. Üç çocuğun hatırına, yuvamızın hatırına diyerek çoğu kez biz ayrıldık ama bu şekilde yani e, sevgi de var tabii, ona kandırma demeyelim de hani yine de kandım yani ben o sözlerine.
Hmm. Peki hala kocanızı ilk günkü gibi seviyor musunuz bütün bu yaptıklarından sonra da?
Kendimi ya e, seviyorum ama e, yaptıklarını da kabullenemiyorum. Onun için kabul etmiyorum kendisini.
Ama dönerse kabul, e- kabul edebilirim mi diyorsunuz?
Hani bu, bu hayır dönerse hani ne yapmalıyım?
Ne yapmalıyız? Peki soralım uzmanımıza.
E, mantıklı olarak düşünemiyorum. O yüzden.
Anladım.
Evet.
Peki soralım uzmanımıza.
şimdi
Çok zor bir durumdasınız.
Teşekkürler.
Allah kolaylık versin. Biz teşekkür ederiz. Şimdi konuyu hepimiz anladık. Böyle bir durumda ben diyelim ki sana geldim ve diyorum ki ne yapmam gerekiyor bilmiyorum.
hanımefendinin sorusunu şöyle algıladım. Mantığım devre dışı. Bir garip bir ruhsal buhran içerisindeyim. Kafam çok karışık. Bir de alışkanlık var. on senedir galiba birliktelerdi. Mantık şu, bir daha şans vermemek. Mantık soruluyorsa bana şans vermemek. Çünkü adam Sürekli olarak yön değiştiren bir durum içerisinde. Yani şimdi eşine döner, sonra bir daha nişanlıya dönebilir, sonra sokakta karşılaştığı bir kıza dönebilir gibi gibi.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Onun için mantıken bir daha şans verilmez böyle bir adama. Hayatınızdaki bu buhran büyüyerek kar topu gibi devam eder.
Ne tavsiye ediyorsun peki ona?
Gerek yok. Hayatta bak yeni yıla giriyoruz. Şaka maka yılı bitirdik. Şöyle bir şey var. Yeni bir sayfa açabilmek lazım böyle durumlarda. Çünkü burada adam bırakmış gitmiş, boşanma yaşanmış. Bir de ben burada bu programda bir şey paylaşayım. Ayrıldıktan sonra, yani boşandıktan sonra tekrar tekrar hatta üç defa dört defa evlenen, hani aynı kadınla aynı adamla evlenen eşler ben gördüm. Mutlu olduklarını görmedim. Bakın ben mutlu olduklarını görmedim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir kopamama durumu oluyor. İki defa Yo, ben direkt bilgi veren birisiyim.
Yani kırılan bardak eskisi gibi olur mu?
Yani defalarca gördüm. Hatta bir çift gördüm dört defa evlenmiş. Bak üç defa boşanmış, dört defa evlenmiş, sonra dördüncü defa boşanıyorlar. Çünkü ayrılamıyorlar. Bu durumu kabullenemiyorlar. Aslında bazen insanlar için bir şeyin bittiğini kabullenmek çok zor.
Belki de kabul etmek lazım.
Kabul etmek lazım yani.
Önüne bakmak lazım.
Yani mantık onu diyor.
Yeni bir sayfa açmak lazım.
Yeni bir sayfa aç. Hayatına devam et.
Kim bilir sizi belki ne gibi güzellikler bekliyor.
Tabii kendini kapatma.
Siz ona takılmışsınız, kalmışsınız.
Aynen öyle.
Karşınıza çıkacak yeni güzellikleri fark edemiyorsunuz.
Tabii ki.